Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Spellbinding Mystery. Oyunda tüm semboller yatay veya dikey olarak bağlanmış en az yedi sembollük bloklar halinde ödeme yapar. Bu oyun yedi × yedi semboller ızgarasında oynanır. Bu scatter sembolüdür. Yalnızca iki, dört ve altıncı makaralarda görünür. Bu wild sembolüdür ve scatter ve gizem sembolü dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. Ana oyunda wild sembolü parçası olduğu tüm kazanan kombinasyonlar için geçerli olan rastgele bir x, iki x, üç x, dört x veya beş x çarpanına sahip olabilir. Birden fazla wild sembolü aynı kazanma kombinasyonunun parçasıysa çarpanları birbiriyle çarpılır. Bu gizem sembolüdür. Her spinin sonunda hem ana oyunda hem de free spinlerde ekrandaki tüm gizem sembolleri rastgele ödeme yapan sembollerden birine dönüşür. Free spin özelliğini tetiklemek ve on free spin elde etmek için üç scatter sembolü yakalayın. Tur sırasında herhangi bir gizem sembolü turun sonuna kadar denk geldiği herhangi bir noktayı işaretler. Her free spinden sonra tüm işaretli noktalar gizem sembollerine dönüşecektir. Tur sırasında wild sembolü her zaman rastgele bir, iki x, dört x, altı x, sekiz x veya on x çarpanı ile denk gelebilir. Yeni bir gizem sembolü daha önce işaretlenmemiş bir konuma denk geldiğinde rastgele bir ek free spin verilir. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı on bin x bahisle sınırlıdır. Bir turun toplam kazancı on bin x bahis değerine ulaşırsa tur hemen sona erer, kazanç verilir ve kalan tüm özellikler kaybedilir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin yüz x katıyla satın alınarak anında tetiklenebilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Kazanan kombinasyon başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Birden fazla blokla kazanırken tüm kazançlar toplam kazanca eklenir. Tüm kazançlar taban bahisle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Bu oyunun teorik R T P'si yüzde doksan dört nokta ikidir. Free spin satın alma kullanılırken oyunun R T P'si yüzde doksan dört nokta beştir. Oyunda minimum bahis iki lirayken maksimum bahis bin liradır. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Parmabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Mastering my craft. Amazing trick.
Mastering my craft.